Fenerbahçe geride bıraktığımız sezonun başında Fiorentina'ya iki milyon euro ödeyerek Sofyan Amrabat'ı kiralamıştı. İki kulüp arasında yapılan anlaşmaya göre, Fenerbahçe on iki milyon euro daha vererek Faslı futbolcunun bonservisini aldı. yirmi sekiz yaşındaki Amrabat, otuz Haziran iki bin yirmi sekize kadar Fenerbahçe'nin futbolcusu. Tepki çekmişti ancak sezon içindeki performansı ciddi şekilde tepki çeken bir seksen beş boyundaki futbolcunun satılması gündemde. Atalanta'nın ciddi bir ilgisi vardı. İtalyan basınına göre, Juventus kulübü de devreye girdi. Ancak şu ana kadar oyuncuyla ilgili resmi bir teklif yapılmadı. Sıcak bakıyor Fenerbahçe yönetimi, gelecek tekliflere göre hareket edecek. Ancak gerekli bütün kolaylığın yapılacağı öğrenildi. Taraftarların büyük bölümü, yola Amrabat'la devam edilmesini istemiyor. Oyuncunun da tekrar İtalya'ya dönmeye sıcak baktığı belirtildi. Kısa süre içinde ilginç gelişmeler yaşanabilir.